Parantez karesini alalım. Birincinin karesi eksi x, x'in çarpımı 2 katı yani 6x artı ikincinin karesi eksi 16 eşittir 0. Buradan x kare eksi 6x eksi 7 eşittir nedir? 0. Burası 7'ye 1'dir. Ortadakinin işareti büyük olanıdır. Daha sonra bunun ters işaretini alıyorduk. 7 yapar. Bunun ters işaretlisi eksi 1. Zaten 1 7 çıkmak zorunda. Çünkü burada neydi? Apsis 7 idi. Bizden diğerini istedi. X ekseni kesti diğer nokta o da nedir? Eksi 1'dir. Öyleyse bu soru cevabı ne olacaktır? Eksi 1 olacaktır. Şimdi bu eksi 1 değerini bir başka yoldan da bulabiliriz. Şöyle bunu siliyorum. Sonuçta biz x değerini bulacağız. X değerini bulmanın başka yolları da vardır belki de. Buradan devam ediyorum. 16 öbür tarafa attım, ne oldu? Eksi 16 artı 16 yaptı. Evet, hangi sayının karesi 16'ya eşittir? Sude?
4.
4. Yani x eksi 3 ne olabilir? 4.
7.
O da ne yapar?
Eksi 7.
4. Ya da ne yapar? Eksi 4 olur değil mi?
Evet.
Buradan x eşittir ne oldu? Eksi 1 oldu. Zaten 7 soruda var. Onu bulmak zorundayız. Bizden istediği nedir? Diğeri. Diğeri ne olur? Eksi 1 olur. Yağmur var mı şu an Ergani'de?
Hocam şu an yağmıyor.
Evet. Belki elektrik falan gitmiştir yine.
Yok, bugün öyle olmadı daha.
Evet. Bazen elektrikler gidiyor öğrenciler. Kimyada kaç kişi vardı?
Hocam kimyada ben yoktum, bilmiyorum.
Sen yoktun. Evet.
Bir var.
Şimdi parabolünün burada bir soru var. Bunu benzer bir soru. Bunu çözersiniz artık. Buradan devam edelim. Parabolünün y ekseni kestiği noktanın ordinatı 5'tir. Buna göre x ekseni kestiği noktaların apsisleri toplamı kaçtır? Az önceki örnekte x ekseni kestiği nokta belliydi. Şimdi ise y ekseni kestiği nokta belli.
Y ekseni kestiği noktada apsis ne olur? 0 olur. Ordinat zaten 5'miş. Ekseni kestiği nokta ekseni parabol üzerinde de parabolün denklemi sağlayacaktır. Yani x yerine 0 yazdığın zaman sonuç ne olmalı? Yani y 5 olmalı. 0 yazdım. Gitti, gitti. Şu kaldı değil mi? 3k artı 8 ne eşit olmalı? 5'e. Buradan 3k eşittir eksi 3, k eşittir eksi 1 oldu. Şimdi denkleme dönüyorum. Parabol denklemine k yerine eksi 1 yazacağım. Eksi 1 yazarsam eksi x kare. Eksi 1, eksi 3 daha eksi 4, bir de önde eksi var, artı 4 yapar. Eksi 1 yazarsam 5 yapar. Şimdi x ekseni kestiği noktayı bulmak için biz ifadeyi ne yapıyorduk? 0 eşitliyorduk. Yani bunu ne yapacağım? 0 eşitleyeceğim. X ekseni kestiği noktalar bu denklemin kökleridir. Her tarafı eksiyle çarpıyorum. Kolaylık olsun diye. Evet, burası 5'e 1. Ortadaki işareti eksi olduğu için büyük olanı eksi alıyorum. Ters işaretlisi 5 yapar. Ters işaretlisi eksi 1 yapar. Bak bu x ekseni kestiği noktalar. X ekseni kestiği noktalar bu. Bunların ne istenmiş? Toplamları. Eksi 1 ile 5'i toplasak ne yapar? 4 yapar. Demek ki cevap nedir? 4'tür. Şimdi mesela şurada şunu da yapabilirdik. Bir hatırlayalım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Bu denklemde kökler toplamı formülü neydi? Hatırlıyor musun? Kökler toplamı formülü.
Hatırlamıyorum hocam o konuyu.
Evet, eksi b bölü a'ydı. Eksi b bölü a. Burada b'miz nedir? X'li terimin katsayısı. Yani 4. Eksi 4. A'mız neydi?
Bak burada var zaten. B x'li terimin katsayısıdır. A ise x kareli terimin katsayısı. Yani eksi 1. Onu da bölsek ne yapacaktır? 4 çıkacaktır. Ya kökleri tek tek böyle bulur toplarız ya da kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4 sonucuna ulaşırız. İkisi de nedir? Bizi aynı yere götürür. Bu örnek de bu. Devam edelim. Ekrana geçiyorum. Evet. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünde y eşittir 0 olduğunda y eşittir 0 olduğunda artık denklem neye dönüşüyor? İkinci dereceden bir denklem oluyor. Geçen sene hatırlayalım. Ax kare artı bx artı c nedir? İkinci dereceden bir denklemdir. İkinci dereceden bir denklemin biz deltasını hesaplayabiliyoruz değil mi? Deltası neydi? B kare eksi 4 AC idi. Elimde ikinci dereceden bir denklem var. Bunun deltası nedir? B kare eksi 4 AC. Şimdi biz bu deltaya bakarak bazı sonuçlara ulaşacağız. Eğer delta yani b kare eksi 4 AC sıfırdan büyük ise parabol x ekseni iki farklı noktada keser. İki farklı noktada keser. Burada delta sıfırdan büyük. Parabolün kolları aşağı doğru da olsa yukarı doğru da olsa fark etmiyor. Her seferinde x ekseni ne yapıyor? İki farklı noktada kesiyor. Evet. Parabolü x ekseni iki farklı noktada kestiğine göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır?
Deltası ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Şimdi burada A nedir? 3'tür. B nedir? X'i terimi katsayısı eksi 2. C nedir? M eksi 4. Delta yani B kare eksi 4AC ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. B kare yani eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı A çarpı C sıfırdan büyük olmalı. Bu 4 yapar. Eksi 12 yapar. 4'ü öbür tarafa attım. Eksi 4. M'yi buluyoruz biz. Evet, M'yi arıyoruz. Her tarafı 12'ye bölüyorum. Eksi 12'ye. Bunlar sadeleşir. M eksi 4. 4'ü 12'ye böldüm. 1 bölü 3. Şimdi her iki tarafı negatif bir sayıya böldüğüm için eşitlik ne yapar? Yön değiştirir. Bu tarafa attım. Artı 4 yapar. Şimdi 1 bölü 3 0,33'e eşit. Yani bu yaklaşık olarak nedir? 4 artı 0,3 o da 4,3'e eşittir. M sayısı ne olması gerekiyor? 4,3'ten küçük olması lazım. Peki 4,3'ten küçük en büyük tam sayı nedir burada? 4'tür değil mi? Demek ki M'nin en büyük değeri 4 imiş. Delta'yı hesaplıyoruz. Arkasından da sıfırdan büyüktür diyoruz. Evet, geçelim. İkinci duruma geçiyoruz. Delta sıfıra eşit ise parabol x eksenine teğettir. Teğetmiş. X ekseni ile tek bir ortak noktası vardır. Burada delta sıfıra eşittir gördüğün gibi.
Delta 0 eşit ise bak teğettir. Yani tek bir noktada kesiyor. Parabol x eksene teğet olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Delta 0'a eşit olması gerekiyor teğet olduğu için. Burada a 1'e eşittir. X karede terimin katsayısı b. Şunu alıyorum komple. C de budur. Evet, delta 0'a eşit olmalı teğet olduğu için. Yani b kare eksi m artı 3'ün karesini alacağım. Eksi 4 çarpı a çarpı c yani 3m artı 1. Ne olmalı? 0 eşit olmalı. Şimdi eksinin karesi ne yapar? Artı yapar. Şunu kapatıyorum. İşlem yapalım burada. Birincinin karesi artı x'in çarpımı 2 katı artı 9. Eksi 4 ile bunu çarptım. Eksi 12m. Eksi 4 ile 1'i çarptım. Eksi 4 eşittir 0. Buradan m kare eksi 6m 9'dan 4'ü çıkardım. 5. Evet. Bunun çarpımları nedir? 5'e 1. Çarpımları 5, toplamları eksi 6 olacak. Yani eksi 5 ile eksi 1 olmalı. Değil mi? Bak eksi 5 ile eksi 1'i çarptım. Artı 5. Toplamları ne oldu? Eksi 6. Sonra ne yapıyorduk? Bunların ters işaretini alıyorduk. Evet. Tabi bunlar m olacak. Çünkü denklemde neler var? M'ler var. Unutmayalım. M değerleri demek ki 1 ve 5 olabiliyormuş. Bu değerlerin toplamı sorulmuş bizden.
O da neye çıkacaktır? 6 eşit çıkacaktır. Şu 6 değerini başka nasıl bulabiliriz? Evet Sude, sana sorayım. Hadi bakalım, buna cevap ver.
Az önceki gibi eksi B bölü A'dan mı?
Evet, bravo. Aynen. Toplamı isteniyorsa ayrı ayrı bulmamıza gerek yok. Sonuçta biz kendileri ilgilenmiyoruz. Toplamı bizden sorulmuş. Aynen dediğin gibi eksi b bölü a. Yani bak burada a ne eşittir? Katsayıya bak. 1. B ne eşittir? Eksi 6 eşittir. Eksi b yani eksi 6 bölü a. O da ne yapar? 6 bölü 1 6 sonucu çıkacaktır. TT delta 0 eşittir. Evet, devam edelim. Üçüncü durum ya sıfırdan büyüktür ya sıfıra eşittir ya da sıfırdan küçüktür. Üçüncü durumda eğer delta sıfırdan küçük ise parabol x ekseni kesmez. Evet, dikkat ettiğin gibi burada x ekseni ne yapıyor? Kesmiyor. Delta sıfırdan küçük olduğu zaman x eksenini kesmiyor. Parabol x ekseni kesmediğine göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Delta ne olması gerekiyor? Sıfırdan küçük olması gerekiyor. Şimdi A nedir burada? A, Sude, M, B 3. Evet. C nedir? 2. Bak delta ne olmalı bu sefer? Sıfırdan küçük olmalı. Bu çözüm bu. B kare yani 3'ün karesi eksi 4 çarpı A çarpı C. Evet, ne olmalı? Sıfırdan küçük olmalı. 9 eksi çarparsam 8m küçük 0. 9'u öbür tarafa atarsam eksi 9. Her tarafa eksi 8'e bölüyorum. M'yi yalnız bırakmak için.
Şunlar gider. Şimdi M burada var. 9 bölü 8 yapar. Eksi ne yapar? Yön değiştirir. Her iki tarafa negatif bir sayıya böldüğüm için. Evet, 9 bölü 8'den büyük en küçük tam sayı hangisidir? 9 bölü 8.
2.
Evet. 9 bölü 8 bir küsurat bir sayıdır. Bir küsurat bir sayıdan büyük en küçük tam sayı hangisidir? Dediğin gibi artı 2'dir. Burada da aynı soru var. M'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi geldik bir başka başlığa. Tepe noktası. Bak bu kollar yukarıysa bakın burada en alta çukurun dibinde ne var? Bir nokta var. İşte biz bu noktaya ne diyoruz? Tepe noktası diyoruz arkadaşlar. Eğer kollar aşağı doğru ise bu sefer de en yukarıda bir o tümsekte bir nokta var. Biz bu nokta biz yine aynı şekilde ne diyoruz? Tepe noktası diyoruz. Aşağıda da olsa yukarıda da olsa bak en aşağıda da en yukarıda da bir ne var? Nokta var. Biz bu noktaya tepe noktası diyoruz. Tepe noktasının apsisle ordinatı var. Biz R ve K diye ifade ediyoruz bunlara. Tepe noktasının apsisi yani R'nin formülü eksi B bölü A'dır. Biz bulduğumuz bu R değerini gider parabolde yerine yazarsak, yani x yerine eksi B bölü A yazarsak tepe noktası ordinatın nasıl?
A mı A mı? Eksi B bölü 2A mı A mı? Onu emin
A pardon eksi B bölü 2A. Evet. Ben gider buldum bu R değeri. Mesela diyelim ki R'yi 3 buldum değil mi? Gider denklemde x yerine 3 yazarsam kaybolmuş olurum. Yani FR. Bunları yapacağız zaten. Az önce yapacağız. Az sonra yapacağız.
R'yi buldum. Gittim denklemde yerine yazdım. Sonuç ne çıkarsa K odur. Ya da direkt formülü var. Bunu akılda tutmak biraz zor ama yine de tutulabilir bir şey. Ya da elimizde zaten A, B, C var. Biliyoruz onları. Burada formülde yerine yazarız. 4AC eksi B kare bölü 4A'dan yine aynı şekilde ne yaparız? Tepe noktasının ordinatını yani K'yı buluruz. Örneğine geçelim. Tepe noktasının, parabolün tepe noktası koordinatlarının toplamı kaçtır? Şimdi bak burada A ne eşittir? 1. Yazalım karışık olmaması için. B nedir? Eksi 2. C nedir? 3'tür. Önce R'yi bulmamız lazım. Yani tepe noktasının apsisini. R nedir? Eksi B bölü 2A. B zaten eksi 2 eşit. Bölü 2 çarpı A. Yukarısı 2 aşağısı 2 o da eşittir 1. Tepe noktasının apsisi nedir? 1. Sonra ne yapıyorduk? Eğer ben bu 1'i denklemde yerine yazarsam K'yı bulmuş olurum. Yani K eşittir nedir? F1. Bu kadar. 1 yazarsam 1'in karesi 1, 2 çarpı 1 zaten 2 eşit. Artı 3. O da eşittir ne yapar? 4'ten 2 çıkar 2. Demek ki tepe noktası ne oldu? 1'e 2 oldu. Bende ne istemiş? Koordinatları toplam. Dikkat et. Koordinatlar yani apsisle ordinatın toplamı. 1 artı 2 o da işte ne yapacaktır? 3 yapacak.